Videoya başlamadan önce bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Athena, İştar ve İnanna arasındaki ilişki, antik mitolojilerde benzer temalara sahip tanrıçaların evrimi ve kültürler arası etkileşimlerle ilgilidir. Bu tanrıçaların ortak noktaları, hepsinin bilgelik, savaş, güç ve doğurganlık gibi unsurları sembolize etmeleridir. Her biri kendi kültüründe farklı isimlerle anılmış ve farklı işlevler üstlenmiştir. Ancak bazı semboller ve temalar zamanla ortak bir kimlik kazanmıştır. İnanna, Sümer mitolojisi ve İştar, Akkad, Babil mitolojisi. İnanna, Sümer mitolojisinde aşk, savaş ve doğurganlık tanrıçasıdır. Onun Babil ve Asur karşılığı İştar'dır. Her iki tanrıça da güçlü, bağımsız, hem yıkıcı hem de yaratıcı nitelikler taşıyan figürlerdir. Bu tanrıçalar ayrıca gökyüzüyle de ilişkilendirilir ve geceyle bağdaştırılmaları baykuş sembolizmini güçlendirmiştir. Athena, Yunan mitolojisinde bilgelik, savaş stratejisi ve zanaatkarlığın tanrıçasıdır. Baykuş, Athena'nın en bilinen sembollerinden biridir ve bilgeliğin, zekanın ve uzak görüşlülüğün simgesidir. Baykuşun gece görüşü, bilgelik ve sırların açığa çıkarılması ile ilişkilendirilmiştir. Baykuş sembolü, İnanna ve İştar. Baykuş, özellikle İştar'ın gece ve ölümle olan bağlantısı nedeniyle sembolizminin bir parçası olabilir. Ayrıca Sümerler'de Lilith gibi dişi demonların da baykuşla ilişkilendirildiği görülür. Athena. Athena'nın yanında sıkça görülen baykuş, onun bilgelik ve aydınlanmayla olan bağını simgeler. Gece avlanan baykuş, ışık olmadığında bile görebilmesi nedeniyle derin sezgiyi ve bilgiye ulaşmayı temsil eder. Bu tanrıçalar arasındaki ortak nokta, her birinin belirli alanlarda üstün güçlere sahip olması ve bilgeliği, gücü ya da doğa ile olan derin bağlantılarını simgelerken, baykuşun bilgelik ve gizemin sembolü olarak öne çıkmasıdır.
Koruyucu karışık yaratıklar ile koruyucu tanrı fikrinin kökleri Hititler ve hatta Mezopotamya'ya kadar uzanmaktadır. Bu gelenekte her kentin koruyucu tanrısı vardır. Örneğin, Uruk'un koruyucusu tanrıça İnanna, Atina'nınki ise tanrıça Athena'dır. Milattan önce 8 ve 7. yüzyıllarda Fenikelilerle olan kültürel ilişkileri üzerine dayandırılmaktadır. Lopez Ruiz tarafından savunulan bu tez, ilk bakışta yazılı belge karşılaştırmalarına dayalı ve oldukça makul görünmektedir. Ancak Hitit, Hurri ve Mezopotamya etkisini göz ardı ederek, Doğu Akdeniz mitlerinin bunlardan bağımsız ayrı bir kökenden gelişip, Yunanları etkilediği yönünde yanlış bir algı oluşturmaktadır. Yunan dünyasına tanrıların aktarımında Anadolu ve Mezopotamya'nın etkisi fazladır. Bu hususu hem yazılı efsane veya mitlerin aktarımında hem de tanrıların ikonografisinde takip etmek mümkündür. Tanrıça Athena ve Afrodit, Yunan panteonundan Roma'ya benzer özellikleriyle isim değiştirilerek aktarılmıştır.
Roma dini fethedilen tüm toprakların tanrılarını kabul ettiği için bin tanrılı halk Hititlerde olduğu gibi yerli ve Yunan kökenli tanrılara da tapınılmıştır. Athena Roma'da Minerva, Afrodit ise Venüs olmuştur. Minerva, denizcilik, ziraat, dokumacılık ve nakış gibi işlerde insanlara yol gösteren savaş tanrıçasıdır. Hesiodos'un Tegonya'sında doğu kökenli düşüncelere yer verdiği bilinir. Yunanlar, doğada her şeyin bir tanrının korumasında olduğu fikrini geliştirmiştir. Koruyucu karışık yaratıklar ile koruyucu tanrı fikrinin kökleri Hititler ve hatta Mezopotamya'ya kadar uzanmaktadır. Bu gelenekte her kentin koruyucu tanrısı vardır. Örneğin, Uruk'un koruyucusu tanrıça İnanna, Atina'nınki ise tanrıça Athena'dır. Tanrıça İnanna, İştar, Sümerler'de tanrıça İnanna, Akat zamanında tanrıça İştar'ın, aşk ve savaş tanrıçası ve Venüs gezegeni, sabah ve akşam yıldızı olmak üzere üç farklı özelliği vardır. Sümerlerin aşk ve sanat tanrıçası, tanrıça İnanna, Batı Asya'da en önemli tanrıçalar arasında yer almıştır. Kutsal hayvanı aslan olan tanrıçanın en önemli kült kentleri Uruk, Kiş ve Adede'dir. Aşk tanrıçası İnanna Sümerler'de göğün kraliçesi ve cennetin hanımefendisi, Babil'de İştar, Yunanlar'da Afrodite ve Roma'da Venüs olarak çağlar boyunca tapınım görmüştür. Sümer metinlerinde genellikle ay tanrısı Nanna'nın, Sin, çocukları olarak güneş tanrısı Utu, Şamaş ve Venüs tanrıçası İnanna, İştar gösterilir. Işıkla ilgili bu iki tanrının da yine ışıklarla bağlantılı aydan yaratıldığı düşünülmüştür. Tanrıça, bazı yerlerde baş tanrı Anu'nun kızı olarak da geçmektedir. İştar'ın kız kardeşi Ölüler Diyarı'nın kraliçesi Ereşkigal'dir. Tasvir sanatında genellikle İnanna, İştar, aşk tanrıçası özelliği ile ilgili çıplak olarak, kanatlı ve silahlarını kuşanmış savaş tanrıçası olarak veya etrafında yıldızlarla Venüs özelliğinde karşımıza çıkmaktadır. Tanrıça İştar'ın yeraltı dünyası ile bağlantısı, Dumuzi, Temmuz, Tammuz, İştar aşkı ve ölüler dünyasına gidişiyle anlatılır. Bu hikayeye göre, Temmuz, Tammuz'un yeraltı dünyasına inmesi üzerine ülkenin içine düştüğü kargaşa ve darmadağınıklık anlatılmakta. İştar'ın ağlayıp sızlanmalarından ve Tammuz'u ölüler dünyasından kurtarmak için oraya inişinden söz edilmekte. Sonunda Tammuz'un diriler dünyasına zaferle geri dönüşünün anlatılmasıyla son bulmaktadır. Tanrıça Athena'nın babası Zeus'un başından doğumu hikayesi açık bir şekilde Hititlerin Hurri kökenli Kumarbi mitolojisindeki doğum şarkısı bölümü ile örtüşmektedir. Yeraltı tanrısı Kumarbi'nin başından da Ea'nın yardımıyla İştar'ın kardeşi, fırtına tanrısı oğlu Tesub'un doğumu gerçekleşir.
Doğum şarkısı ile Hesiodos'un Tegonyası'ndaki tanrıça Athena'nın doğuşu oldukça benzerdir. Hititlerde erkek olan tanrı, Yunan dünyasında tanrıça Athena olmuştur. Aslında bu mitosun özünde tanrı kuşakları arasındaki çatışma konusu işlenmektedir. Hikayeye göre Alalu göklerin kralıdır. Fakat Sakisi Anu 9 yıldan sonra Alalu'yu alaşağı ederek yerini almıştır. Burada eski Babil sözlü geleneğinde Akad kralı Sargon veya Telipinu fermanında Hitit kralı 1. Hantili gibi efendisine sadakatsiz bir saki motifi vardır. Kumarbi Anu'nun sakisi olur ve yine 9 sene sonra bu sefer Kumarbi Anu'yu tahtından indirir. Anu rakibinden kaçmaya çalışırken Kumarbi onu yakalar ve cinsel organını ısırarak yutar. Bu trajik hareketle Kumarbi göklerin kralı olur. Fakat vücuduna Anu'nun intikamı için gerekli aracıyı da almıştır. Aslında Kumarbi Anu'nun çocuklarına gebedir, fırtına tanrısı, Dicle tanrısı. Tanrı Tasmişu. Kumarbi erkek olduğu için bu çocukları nasıl doğuracağı sorundur. Buna farklı çözümler bulunur. Kumarbi menilerin bir kısmını Kanzura Dağı'na doğru tükürür ve dağ bu şekilde hamile kalarak Taşmişu'nun taşıyıcı annesi olur. Ardında Kumarbi Teşub'un doğumu konusunda bilge tanrı Ea'ya danışır ve doğum için Kumarbi'nin kafatasının açılmasına karar verilir. Kumarbi yeni doğan Teşub'u yutarak yok etmeye teşebbüs eder. Ama güneş tanrısı Kumarbi'nin ısıracağı çocuğu bir bazalt taşla değiştirir. Bu taş daha sonra Ea tarafından kutsanır. Kumarbi mitolojisinin devamında Koruyucu Tanrı'nın Şarkısı ve Gümüşün Şarkısı bölümlerinde Teşub'un ve Gümüş'ün kız kardeşi olarak Şauşka'nın İştar adı geçmektedir. Tanrıça İnanna, İştar'ın Yakın Doğu mitoslarının çoğunda yer aldığı bilinmektedir. Sümer mitosları Akadlar aracılığıyla devam ettirilmiş ve Mezopotamya'dan Anadolu'ya da birçoğu aktarılmıştır. Savaşçı tanrıça özellikleriyle daha çok öne çıkan tanrıça İştar'ın birçok özelliği Yunan dünyasında tanrıça Athena'da devam etmiştir. Tanrıça Athena, Tanrıça Athena'nın Yunan dünyasındaki en belirgin özellikleri savaşçı, sanatların koruyucusu ve bilge olmasıdır. Tanrıçanın bu özellikleri Yakın Doğu tanrılar panteonuna baktığımızda aslında birden fazla tanrının özelliği olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan savaşçı özelliğini Tanrıça İştar'dan, bilgeliğini ise Yakın Doğu'nun bilge tanrısı Ea'dan almış olmalıdır. Athena'nın doğuşu Hesiodos'un Tebonya'sında şu şekilde anlatır. Ve Zeus çıkardı bir gün kendi kafasından çakır gözlü yaman Athena'yı, o dünyayı birbirine katan tanrıçayı, o hiç yorulmadan orduları yöneten, o cenk ve savaş bağrışmalarından hoşlanan, yüceler yücesi sayılan tanrıçayı. Bu hikayeye göre Olimposluların en yücesi Zeus, anlatılmaz acılar içinde kıvranıyor, pençesine düştüğü ağrılarla savaşmaya çalışıyordu. Çektikleri onu öylesine sıkıştırıyordu ki, soluk soluğa kalmıştı ve yürek dağladığı kadar boşuna olan bağırışlar ve gözyaşlarıyla durumuna karşı koymaya çalışıyordu.
Tanrılar acele toplantıya çağrılmıştı ama onlar da afolayıp taş kesilmişti. Hiçbir sakinleştirici bu acıları Zeus'a veren şeye kâr etmiyordu. Sonunda aralarından biri, sezgileriyle Zeus'un acılarına son vermeyi becerdi. Tanrılar habercisi Hermes, Hephaistos'u çağırmaya gitti ve onu tek bir balta vuruşuyla Zeus'un başını yarmaya razı etti. Vuruşla birlikte anında Zeus'un kafatasından baştan aşağı silahlı Athena fırladı. Çıkarken bir yandan da yeri göğü inleten bir savaş narası atmıştı. Altından bir zırh kuşanmış ve elinde keskin bir mızrak tutan, gök mavisi gözlü prenses silahlarını bıraktı ama bırakıncaya kadar da Olimpos'a büyük korku ürküntü salmış oldu. Zeus'un kafasından doğan tanrıça Athena, tasvirlerinde her zaman başında miğfer, elinde mızrak ve kalkan ile görünmektedir. Tanrıçanın bir diğer özelliği Zeus tarafından çok sevilmesine karşın aşka duyarsız kalması ve hep Parthenos, yani bakire olarak nitelenmesidir. Zeus ile Metis'in kızı tanrıça Athena, bilgeliğin bakire tanrıçasıdır. Bilgeliği ve zekası, zeka tanrıçası annesi Metis'tendir. Tanrıça Metis Zeus ile birleşir. Zeus onun doğuracağı bir erkek çocuğun kendisini yerinden edeceği korkusuna kapılır ve Metis'i yutar. Böylece onun karnındaki erkek zannedilen kız çocuk, tanrıça Athena, Zeus'un başından dünyaya gelmiştir. Tanrıça İştar'ın aşk ve güzellik tanrıçası özelliği, Yunan panteonunda aşk tanrıçası Afrodite ve savaş tanrıçası Athena ile devam etmiştir. Ayrıca Athena'nın bilgeliği, Mezopotamya'daki tanrı Ea'dan geçmiş gibidir. Bu durum, doğudan batıya tanrıların dönüşümünde cinsiyet ve rollerinde değiştiğini göstermektedir. Neden iki tanrıça olarak Yunan dünyasında devam etti? Büyük olasılıkla Mezopotamya inançlarının aksine, Yunanlar savaş ve aşkı bir arada düşünmedikleri için ayrı iki tanrıça olarak kabul ettiler. Diğer taraftan tanrıça Athena'nın güzelliği her zaman ön planda olmuştur. İda Dağı'nda tanrısal güzelliğin sembolü olan altın elmayı alma yarışında, baş tanrı Zeus'un karısı Hera, aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit ile Athena vardır. Troya kralı Priamos'un oğlu Paris hakem olarak tayin edilir. Altın elmayı kazanmak isteyen tanrıçalar, Paris'e çeşitli vaatlerde bulunur. Tanrıça Athena zafer ve bilgelik, Hera bütün Asya'nın hakimiyetini ve Afrodit ise güzeller güzeli Helene'nin aşkını vaat eder. Paris Helene'yi seçer ve daha sonra bilindiği gibi bu seçim, Troya Savaşı'nı başlatır. Bakireliğini koruyan tanrıça Athena ile demirciler tanrısı topal ve çirkin Hephaistos'un ona olan aşkını ve Athena'yı yıkanırken çıplak görüp ona aşık olan genç Teiresias'ın kör oluşunu anlatan mitoslar, tanrıça Athena'nın aşk ile olan bağlantısını ortaya koymaktadır. Tanrıların dönüşümü, Schliemann Troya'da ele geçen baykuş başlı idolleri Homeros destanlarına dayandırarak, Troya'nın koruyucu tanrıçası baykuş yüzlü Athena'yı temsil eden örnekler olarak değerlendirmiştir. Eğer bu idoller baykuş yüzleri ile Athena'yı temsil ediyorlarsa olasılıkla Athena'nın Batı Anadolu'da şimdilik bilinen en erken tasviridir. Erken Tunç Çağı'nda yaygın kullanılan bu tip idoller Orta ve Geç Tunç Çağı'nda nadir de olsa kullanımdadır. Antik Çağ'da tanrıça Athena'nın sembolü olarak baykuşun tasvir edilmesi bu bağlantının doğru olabileceğini gösteren en önemli kanıttır. Troas kentlerinden Troya'da gümüş bir sikkenin bir yüzünde miğferli tanrıça Athena başı, diğer yüzünde elinde mızrağını atarken yanında sembolü baykuş ile tasvir edilmiştir. Troya yakınındaki Sigeium'da bulunan bir sikkenin bir yüzünde tanrıça Athena başı, arkasında ise baykuş tasvir edilmiştir. Troya'daki insan yüzlü kaplar ile tanrıça İştar arasındaki bağlantı daha önceden bilinmektedir. Frankfurt, Schliemann'ın baykuş başlı olarak adlandırmasına karşı çıkarak bu kapların göğüs ve cinsiyet uzvu ile birlikte ana tanrıçayı temsil ettiğini kabul eder. Ayrıca Mezopotamya'nın göz idolleri ile bu kaplar arasında morfolojik olarak bağ kurulmuştur. Ancak İştar tasvirlerinin başlangıcı olarak kabul edilen göz idollerinin hiçbirinde göğüs veya cinsiyet uzvunun olmaması dikkat çekicidir. Bu durum tüm bu tasvirlerin Mezopotamya ikonografisinde tanrıça İştar'ın bilinen üç farklı kimliği aşk tanrıçası, savaş tanrıçası ve Venüs kimliklerini temsil eden farklı tasvirlerinin varlığı ile açıklanabilir. Troya kapları tıpkı eski Babil dönemine tarihlenen pişmiş toprak levha üzerinde olduğu gibi belki de İştar'ın yeraltı dünyasıyla bağlantılı ana tanrıça kimliğini bir arada yansıtmaktadır. Mezopotamya'da M.Ö. 3. bin yıl başına tarihlenen Mari'de tanrıça Ninhursanda'ya adanan bir taş stel üzerinde yer alan tanrıça tasviri ile baykuş başlı idoller arasında benzerlikler vardır. Stel üzerindeki yüz, Konya Karabüyük baykuş başlı idolleri gibi tek merkezde konsantrik daireli gözlü. Olasılıkla etrafında kirpikleri gözlerin etrafındaki dikine çizgilerle belirtilmiş ve V şeklinde gelen kaşının içi dikey çizgilerle taranmış olarak tasvir edilmiş olan tanrıça Anadolu örnekleri ile benzer özellikleri göstermektedir. Ayrıca Batı Anadolu'da Helvacıköy Höyücek'te bulunan erken Tunç Çağı 1. ve 2.'ye tarihlenen taş bir stel üzerindeki insan, tanrı tasvirinin yüz detaylarının baykuş başlı idoller ile benzerliği bilinmektedir. Milattan önce 2. bin yılda Hitit Panteon'unda Mezopotamya kökenli bir tanrıça olarak İştar'a tapınıldığı bilinmektedir. Bu durum Anadolu'da Tunç Çağı boyunca İştar kültünün devam ettiğini göstermesi bakımından önemlidir. Yazılıkaya açık hava mabedinde tanrı tasvirleri içinde yer alan İştar'ın eril görünümündeki tasviri vardır. Bilindiği gibi dişi ve eril iki kimliklidir. Hizmetkarları Ninatta ve Kurita'nın önünden giderken gösterilmiştir. Eski Babil dönemine tarihlenen bir pişmiş toprak plak üzerinde yeraltı dünyası ile bağlantılı olarak iki yanında baykuşlar ile birlikte baykuş ayaklı Kanatlı ve çıplak olarak büyük olasılıkla tanrıça İştar'ın tasvir edildiği bilinmektedir. Belki de tanrıça İştar'ın bu tasviri ile antik çağın Morning Athena olarak bilinen tasviri arasında anlam bakımından bir bağ kurulabilir. Mitolojik bir kuş olan baykuşun etnolojik açıdan yeraltı dünyası ve ölüm ile bağlantısı bilinmektedir. Tanrıça İştar'ın yeraltı dünyası ile ilgili kimliğiyle birlikte baykuşun tasvir edilme nedeni, olasılıkla bu kuşun gece yırtıcı kuşları içinde yer alması, çok iyi görmesi, hassas kulakları ile çok iyi duyması ve yine kuvvetli pençeleriyle gece avlanması gibi özellikleridir. Diğer taraftan bütün bu özelliklerinden dolayı Tanrıça Athena'nın da sembolü olan baykuş, antik çağda bilgeliğin sembolü olarak tanınmaktadır. Doğudan batıya tanrıların dönüşümünde birebir alıntılardan ziyade benzer özelliklerin alınarak Yunanların bazı ilave hikayelerle ve bazı tanrıların ikonografisini değiştirerek ve hatta bir tanrının özelliğini farklı tanrılara vererek iki farklı tanrıya inandıklarını söyleyebiliriz. Tanrıça İnanna'nın Tanrıça Athena'ya nasıl dönüştüğü üzerine değerlendirdiğimiz bu durum birçok tanrı için de geçerli olabilir. Tanrıça İştar aşk, savaş tanrısı ve Venüs yıldızıdır. Aklı ve kurnazlığı hiç şüphesiz Tanrıça İştar'dan gelmektedir. Tanrıça Athena her ne kadar aşk tanrıçası olmasa da güzelliği ile birçok hikayede yer almıştır. Ayrıca Hesiodos'un belirttiği gibi beyaz ışıklar saçan yüzü ile belki de Tanrıça İştar'ın Venüs yıldızı özelliğine gönderme yapılmaktadır. Yunanlarda aşk tanrıçası artık Afrodit, savaş tanrıçası Athena olmuştur. Doğudan batıya tanrıların dönüşümünde etkiler hem yaratılış mitoslarında hem de tanrıların ikonografisinde çok yoğun bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Ancak Yunanlar, köklerini doğudan alan birçok tanrı için yeni mitoslar, hikayeler üreterek bunların Roma'ya aktarılmasını sağlamıştır.